Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Şu an Almanya'nın gündemine odaklandığımız bir yayındayız. Bugün beş Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba. Almanya'daki en güncel gelişmeleri paylaşıyorum. Başlangıcı Almanya'nın savunma sanayini doğrudan ilgilendiren bir haberle yapalım. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer bulan bir gelişme, Çin'in küresel nadir toprak elementler pazarındaki hakimiyeti A B D ile olan ticaret geriliminde ciddi bir baskı aracı olarak kullanılmaya başlandı. Bu durum Almanya'nın savunma sanayine de büyük bir darbe vurmuş durumda. Çin'in bu hamlesi nedeniyle Almanya silah üretiminde kritik öneme sahip olan bu metal kaynaklarına erişmekte zorlanıyor. Bu, savunma ve ekonomik anlamda Almanya'nın üzerinde ciddi etkiler yaratabilecek bir konu. Bir diğer önemli gündem konusuysa Almanya'da büyük ilgiyle takip edilen olimpiyat adaylığı. Deutsche Welle'in haberine göre Almanya halkı bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu yana olimpiyatlara ev sahipliği yapmayan Almanya'nın yeniden ev sahipliği yapmasını son derece destekliyor. Özellikle Münih ve Ren-Ruhr bölgeleri bu konuda öne çıkan adaylar. Yapılan kamuoyu yoklamalarına göre halkın önemli bir çoğunluğu bu fikri benimsemiş görünüyor. Eğer Avrupa'nın kalbinde düzenlenecek olursa bunun Almanya adına büyük bir heyecan yaratması bekleniyor. Son olarak birkaç gündür uluslararası medyada ses getiren bir gelişme var. Kuzey Akım gaz boru hattıyla ilgili sabotaj şüphelisi bir Ukraynalı'nın İtalya'daki tutukluluğu sırasında hapishane koşullarını protesto etmek adına açlık grevine başladığı haberine denk geliyoruz. Şahıs şu an Almanya'ya iadesini bekliyor. Buradaki durumuysa hem insan hakları hem de uluslararası ilişkiler açısından Almanya'nın yakın takibi altında. Konuyla ilgili detaylı gelişmeler önümüzdeki günlerde daha çok gündeme gelecek gibi görünüyor. Bu haber Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung tarafından geniş bir şekilde ele alındı. Şimdi kısaca uluslararası arenaya bir göz atalım. Der Spiegel'de yer alan habere göre A B D'de yaşanan hükümet kapanması krizi çok sert etkiler yaratmış durumda. Donald Trump'ın şiddetli politik çatışmalarının sonucu olarak milyonlarca Amerikalı şu anda gıda yardımı konusunda endişe duyuyor ve yüz binlerce devlet çalışanı maaşsız izne çıkarılmış durumda. Almanya'dan bakıldığında bu sürecin kendi ekonomisini doğrudan etkilemesi mümkün değil gibi görünüyor. Ancak A B D ekonomisinde yaşanacak daha büyük bir kriz, küresel çapta bir zincirleme etkiye neden olabilir. Bu gözetimde Almanya şimdiden kendi önlemlerini almaya başlıyor gibi görünüyor. Evet, bugünkü Almanya gündemindeki önemli gelişmeler bu şekildeydi. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.